Evet, merhabalar. Şimdiki antrenmanımız dumbbell olacak. Eğer dumbbell'ınız yoksa şişe kullanabilirsiniz. Her zaman söylüyorum bunu. Ben de dört kiloluk dumbbell'ları kullanacağım. Şimdi ilk hareketimiz lunge hareketiyle başlıyor. Biliyorsunuz hareketi. Arkaya adımımı attım. Burada aşağı ineceğim. Dizim parmak ucuna geçmiyor. Ağırlık merkezim ortada. İndim ve burada bekliyorum. Burada beklerken on tane bu hareketi yapıyorsunuz. doksan dereceye kadar kaldırıyorsunuz. Buralara almak yok. Dirsek bedeninizden ayrılmıyor. Omuzları aşağı bastırın. Karnınızı içeri çekin. on tane yapıyorsunuz. Şimdiki hareketimizi biliyorsunuz aslında. Daha önceki videolarımdan. Gene yan göstereyim size. Dizleri hafif büktüm. Gövdemi öne verdim. Kalçamı çıkarttım. Kollarım önde. Dirseklerimin uçları yukarıya bakacak şekilde göğsümün yanına çekiyorum dumbbell'ları. Sırt bu şekilde olmuyor. Sırt dümdüz. on iki tekrar yapıyorsunuz. Minimum. Eğer yapabilenler yaparsa on beş. Şimdi buradayız. Dizlerim hafif bükülü. Kalça genişliğinde açık bacaklarım. Omuzlarımı aşağı bastırdım. Karnımı içeri aldım. Kollarımı, ellerim karşıya bakıyor. Kollarımı büküyorum ve yavaş şekilde aşağı indiriyorum. Eğer burada yaparsanız olmaz. Hızlı kaldırın ama yavaş indirin. Bu hareketin gerçekten püf noktası bu. Bunu yaparken de omuzlarınız lütfen kulaklarınıza yaklaşmasın. Bastırın aşağıya. Bu hareketi en az on iki tekrar yapıyorsunuz. Yapabilenler on beş. Evet, şimdiki hareketimizde yine omuz, sırt, göğüs, kol her şey çalışıyor. Şimdi hareket bu şekilde başlıyor. Ellerin üstü dışarı bakıyor. Buradan kollarımı açıyorum ve doksan dereceye getirip gösteriyorum. Geçiş oluyor. Yukarı pres yapıyorum. Tekrar aynı şekilde indim ve geri geldim. Hareketi akıcı şekilde göstereyim. Bazen şunlar oluyor. Buradan şöyle basışlar oluyor. Bu doğru değil. O zaman istediğim kaslar çalışmaz. Açın, gösterin bunu. O şekilde geçirip yukarı pres, tekrar aşağıya ve göğüse aldım.
on iki tekrar yapıyorsunuz. Yine hareketleri sırasıyla yapıyorsunuz. En son hareketi yaptıktan sonra bir dakika iki dakika dinleniyorsunuz. Ondan sonra hop tekrar başa dönüyorsunuz. dört set yapıyorsunuz bunu. Bu dört set bittikten sonra da benim istediğim, evinde ip olanlar varsa ip atlasın. beş dakika on dakika. Bence harika bir kardiyo olur ondan sonrasında. Başarılar diliyorum.
A yüz bir harca harca bitmez. Burada çeşitler hiç bitmez. Uygun fiyat hiç bitmez. A yüz bir harca harca bitmez.